Gençler merhabalar. Günün problem sorularında birlikteyiz arkadaşlar. Çok kaliteli iki tane soru çözeceğiz. Öyle böyle değil. Özellikle bu birinci sorudaki çözüm yöntemime çok dikkat edin. Hem eleyici hem güncel hem de yeni nesil bir soru. Şimdi soruyu okuyorum arkadaşlar. Bir videonun oynatma hızı o videonun normal süresinin izlendiğinde geçecek süreye oranı ile hesaplanmaktadır. Örneğin süresi 120 dakika olan bir film 2/3 oynatma hızı ile 180 dakika sürer. Yani arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken oynatma hızıdır arkadaşlar. Oynatma hızı üzerinden hareket edeceğiz. Mesela diyelim ki oynatma hızı 3/4 ise arkadaşlar aslında 4 hızla gidecekken 3 hızla gitmiş anlamında. Burada da aynı şekilde video arkadaşlar 3 hızla gideceğine 2 hızla gitmiş. Bu yüzden hızı azaldığı için zaman uzamış. Şimdi iyi bakın, şu paragrafı bir okuyalım. Çözüm yöntemine çok dikkat edin. Çağan bir filmi 6/5 oynatma hızı ile izlemeye başlamış ve bir süre sonra 3/4 oynatma hızı ile tamamlamış. Çağan filmi şu saatte başlamış, şu saatte bitirmiş. Film normalde 105 dakika ise 6/5 oynatma hızı ile kaç dakika izlemiştir diyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bakın videonun oynatılma normal hızı 5 ama biz ne yapmışız? 6/5 katına çıkartmışız. Yani normal hızımız 5'ti. Aşağıda ise normal hızımız 4. O zaman 5 ve 4'ün ortak katı bu arkadaşlar videonun normal ilerleme hızı olsun. Yani 5 ile 4'ün ortak katı normal hıza 20V diyebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz ilk kısmını 6/5 hızla bitirmiş. Biz 5 parçaya arkadaşlar 20V dedik. O zaman 6 parça da 24V yapacaktır. Yani 6/5 oynatma hızı ile 24V hızıyla bu parçayı izler. Şimdi devam. Daha sonra ne yapmış? 3/4 oynatma hızıyla bir süre sonra geri kalanını bitirmiş. Yani biz normal bakın 3/4. Biz normali 4 iken 4'te 3 hızla oynatıyoruz. Yani arkadaşlar hızı bu defa azaltmış oluyoruz. Normal hızımıza 20 demiştik. 4'e 20 düşerse o zaman 3'e de 15 düşer. Aslında normalde 20V ile giderken geri kalanı 15V ile gitmiştir arkadaşlar. Şimdi bu durumda dikkat ederseniz hızlar ne kadar fazlaysa ne demiştik? Zaman o kadar kısa olur. 20 ile 24 kaçta eşitlenir? Yani ters orantı olduğu için ortak kat alıyorum. 120'de eşitlenir. Yani 20V ile giderseniz arkadaşlar 6T sürede alırsanız burayı 24V ile giderseniz 5T sürede alırsınız. Şimdi ikinci kısma geldiğimizde 20 ile 15, 20 daha hızlı olduğu için zamanı daha kısa olacak. 20 ile 15 60'ta eşitlenir. 20 ile 3T1 sürede gidersek 15 ile de arkadaşlar 4T1 sürede gideriz. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar filmin normal süresi 105 dakika. Normale bakalım. 6T artı 3T1. 6T artı 3T1 105. Şimdi 3'e bölelim. 2T artı T1'in ise arkadaşlar 35 olduğunu söyleyebiliriz. Denklemi 3'e böldüm. Şimdi aşağıya baktığımızda Çağan filmi 20.15'te başlamış, 22.05'te bitirmiş. Yani hızlarını değiştirdiği için şimdi 20.15'ten 22.05'e kadar arkadaşlar 2 saat, 2 saat olsa 22.15 olurdu. 10 dakika bir eksiğimiz var. Yani 110 dakika geçmiş. Bu durumda 5T artı 4T1 aşağıya bakın. Bunun da arkadaşlar 110 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ben şu T1'leri yok etmek için yukarıdaki denklemi arkadaşlar 4 ile çarpıyorum. Taraf tarafa çıkartacağım. Bakın 4 ile çarptım. 4 kere 2 8T, 4 ile T1'i çarptım. 4T1, 4 kere 35 de 140 yapar. Şimdi şu 1 ve 3. denklemi taraf tarafa çıkartırsanız T1'ler birbirini götürür. 8T'den 5T çıkarsa 3T, 140'tan 110 çıktı 30, T buradan 10 yaptı arkadaşlar. Zaten 6 bölü 5 oynatma hızıyla olan kısım şu 5T'lik yerdi. Bu da 50 yapacaktır. Cevap B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu defa ikinci sorumuzda bir yüzde problemi ile yeni nesil bir yüzde problemi çözeceğiz. Kaliteli, güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Soruyu da söyleyelim. Bu soru orijinal yayınlarına ait arkadaşlar. Yazan kadroyu tebrik ediyorum. <clears throat> Birinci sorumuz arkadaşlar eski bir yayına aitti. O yüzden ismini söylemedim. Yani yayın evi kapandı. İkinci sorumuz orijinale ait. Şimdi bir otobüs firmasının Konya-İstanbul arasındaki sefer yapacak olan 2+1 koltuklara sahip otobüsün koltuk düzeninin görseli aşağıda verilmiştir. Son sıradaki koltukları ikili olan bu otobüsteki tüm ikili koltukların %40'ı, tüm tekli koltukların da %25'i arkadaşlar internet üzerinden satılmış. İnternet satış fiyatı gişe satış fiyatından %10 daha ucuzmuş. Gişe satış fiyatı da 80'miş. Her zaman ne diyorum? Son cümle can alıcı cümle arkadaşlar.
Gişe satış fiyatı 80 ise internette ondan daha %10 daha ucuz olduğu için 80'in %10'u 8 yapar arkadaşlar. Yani 8 lira daha ucuzsa internet satış fiyatı da biletlerin arkadaşlar 72 TL olacaktır. Şimdi koltuk düzenine burada arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle bakın birinci sıraya şuradan bakıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şu tekli koltuklara bakın 3, 6, yani üçer üçer artacak ve nereye kadar gidecek? Bakın şurada 22'yi gördünüz. Demek ki hemen şurada kapının önündeki numarada 21 olmalıdır. 3'ten 21'e kadar kaç tane 3'ün katı sayı var? Arkadaşlar 7 tane sayı var burada. Yani 7 tane tekli koltuk yapar. Şimdi dikkat ederseniz burada arkadaşlar 24 ile başlamış. Burası 25. Kapının hemen arkasındaki tekli koltuk 26 oldu. Şimdi son satıra bakıyorum. 39 ile burası başlamışsa o zaman tekli koltukların son numarası da 39 olacaktır. Peki burada kaç tane tekli koltuk var? Terim sayısından yapalım. 39'dan 26'yı çıkarttım. Farka böldüm ve 1 ekledim. Yani 5 tane tekli koltuk da burada vardır. Toplamda arkadaşlar 12 tane tekli koltuk oldu. 42 tane koltuk vardı. Demek ki 30 tane de ikili koltuğumuz var. Şimdi devam ediyorum. Ne diyor? İnternetten sattığı tüm biletlerin toplam tutarı. Peki internetten ne yapmıştık? Bakın ikililerin %40'ını. Arkadaşlar ikililer 30 tane. %40'ı 5'te 2'si yapar. 5'e böldüm. 6 2 ile çarptım. 12 tane koltuğu ikili olarak sattık. Her biri de arkadaşlar <clears throat> 72 TL idi internet satış fiyatı. Bunu almış olduk. Şimdi arkadaşlar 12 tane de tekli koltuğumuz var. Tekli koltukların da %25'ini internet üzerinden satmıştık. %25'i 4'te 1'i yapar. Bu da 3T'dir arkadaşlar. Şimdi bunları da söyledikten sonra ne demişti? <clears throat> Bizden arkadaşlar internet üzerinden satılan toplam fiyatı istiyordu. 3 tane tekli koltuk 72 TL'den sattık arkadaşlar. 12 tane de çiftli koltuğu 72 TL'den sattık. 72 parantezinde 3 artı 12 yani 15 çarpı 72 bizim için cevap olacaktır arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir problem çözüm videosu olmuştur sizler için. Özellikle birinci soru çok kaliteliydi arkadaşlar. İkinci soru da yeni nesil olması açısından böyle bir soruyu uygun gördüm. Daha sonraki problem sorularında görüşmek üzere diyorum. Beğenileri, yorumları unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.